Arkadaşlar, maç toplantısına hoş geldiniz. Çok önemli ve keyifli bir maç toplantısı programında tekrar birlikteyiz. Bugün çok iyi bir oyunla üstün bir şekilde üstünlüğümüzü Amerika'ya kabul ettirerek kazanıp yarı finale kalmayı başardı Sultanlar. O yüzden hepimiz çok mutluyuz. Şimdi önümüzdeki rakip Japonya. Bu programda ne konu? Daha önce bir tane program yapmıştım hatırlarsanız VNL'de. Çeyrek finalde Japonya ile oynadığımızda. Yine onun gibi Japonya'yı nasıl yenebiliriz üzerine. Japonya'nın eksik tarafları neler? Biz neleri daha iyi yapmalıyız? Biraz o maçta da kıyaslayacağız. VNL'de Dünya Şampiyonası performanslarını kıyaslayacağız. Türkiye ve Japonya'nın çok ciddi farklar var. Zaten bu gözüküyordu. Ben rakamlara baktığım zaman da bu artık iyice ortaya çıktı. Onun dışında bu maçta nasıl bir altıyla oynamalıyız? Bizim takımımızdaki eksik olan noktalar nelerdi? Kim daha iyi performans gösterebilir sahanın içinde? Bunları konuşacağız ama her şeyden önce kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olursanız seviniriz. Videoyu beğenirseniz de beğeni tuşuna basarsanız bizi mutlu edersiniz. Ayrıca bizim katıl üyeliğimiz aktif. Bize destek vermek istiyorsanız katıl üyesi de olabilirsiniz deyip programımıza başlayalım. Şimdi öncelikle programa bakalım neler oldu, neler yaşandı iki günde. Japonya Hollanda'yı 3-2 yendi. Yarı finale kaldı. Hollanda'yı eledi. Arkasından İtalya-Polonya maçı beklendiği gibi İtalya'nın üstünlüğüyle geçti. 3-0 kazandı. Brezilya-Fransa maçı 3-0 bitmesine rağmen bence Fransa elindeki fırsatı değerlendiremedi. Maçı kazanabilirdi bile. 3-0 gözüküyor maç ama sayılar çok yakın. Bir set 27-25, bir set 33-31 bitti. Eline gelen fırsatları değerlendiremedi Fransa ve Brezilya'da böylece 3-0'lık galibiyetle yarı finale çıkıp İtalya'nın rakibi oldu. Son çeyrek final maçında da Filenin Sultanları Amerika Birleşik Devletleri'ni 3-1 yenerek Japonya'nın rakibi olarak yarı finale çıktılar. Tarihimizde ilk defa yarı final oynayacağız Dünya Şampiyonası'nda. O yüzden bizim için çok heyecanlı bir maç olacak. Bu maçta aslında en son söyleyeceğimi en başta söyleyebilirim. Yani bizim Japonya'ya göre ciddi bir üstünlüğümüz var. Hem rakam olarak hem fiziksel olarak, yani Dünya Şampiyonası'ndaki şu anda form durumumuzla VNL'deki form durumumuz arasında ben bir uçurum görüyorum. Onun için de takımımızı burada çok daha avantajlı görüyorum. Yani bu maçı kazanma olasılığımızın çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Dünya Şampiyonası'nda milli takımımızın rakamları, oyuncuların aldıkları sayılar. Vargas set başı 6.06 gibi bir rakam yakaladı. Gerçekten çok iyi bir sayı yüzdesi. Toplam 91 sayısı var ve %49'luk atak yüzdesiyle, çok iyi bir atak yüzdesiyle Turnuvayı götürüyor şu anda. Ebrar Amerika Birleşik Devletleri maçında gaza bastı, yükseltti vitesi, 4.38 sayıya çıktı. 57 sayısı var toplamda, %48 ile atak yapıyor. Eda Erdem yine 4.30'la sayı alıyor set başına. 43 sayısı var ve %69 gibi mükemmel bir yüzdeyle hücum ediyor. Kaptan sahanın içine girdiğinden beri Dünya Şampiyonası'nda takımımız çok daha dengeli oynuyor. Çok daha sakin oynuyor. Kaptanın sahada olduğu bölümlerde özellikle. Kaptan çok büyük bir etki yarattı takımın üzerinde. İlkin Aydın 3.80 sayıyla oynuyor set başı. %43'lük bir atak yüzdesi var. Bugün de son sette bence ciddi bir katkı sağladı takıma. Hande Baladın 3.50'lik sayı katkısı var. Toplam 21 sayısı var. %32'lik bir atak yüzdesi var ama çok yüksek bir hata yüzdesi var. Hande'nin hata yüzdesine bakacak olursak neredeyse %20'nin üzerinde bir hata yüzdesi var. Yani 5 toptan birinde hata yapmış hücumda. Bu da bence verimliliğini düşürüyor ama arkadaki oyun Hande'nin neredeyse kusur. Jack Kısal 2.83 almış. Bugün çok kısa bir süre oyuna girdi. Yaprak bugün oyuna hiç girmedi. 2.40'la oynuyor. Zehra'nın 2.20'lik bir set başı sayısı var. Atak yüzdesi de %54. Şimdi Japonya'ya gelecek olursak, Japonya atakta iyi oynayan bir takım. Yani yüzde olarak çok yüksek olmasa da sayıyı ataktan almak zorundalar. Yani çünkü blok ve serviste çok fazla, ya zaten servisten çok alınacak sayı belli. Yani çok yüksek sayılar ulaşamazsınız serviste. Blok yapma potansiyeli de olmayan bir takım. Çok kısa bir takım olduğu için rakip takım hata yapmadığı sürece çok fazla blok yapan bir takım değil. Bizim ilk maçımızda belki en çok blok yaptıkları maçlardan biriydi VNL'de, çeyrek finalde oynadığımız maç. Japonya'nın oyuncularının sayılarına bakacak olursak en yukarıda Ishikawa var. Ishikawa 4.95 ile sayı almış. Toplam 99 sayısı var. %38'lik bir atak yüzdesi var. Ishikawa Novara'da oynuyor. Bu sene de Novara'da oynayacak. Çok fazla bireysel ödülü var. Hem servis karşılamada oynadığı turnuvalarda en iyi servis karşılayıcı, en iyi smaçör. Çok ödüllü, gerçekten bu takımın en önemli oyuncusu görünümünde. Pasör çaprazı Wada 4.33'lük bir set başına sayı yakalamış. 65 sayısı var. %37 ile atak yapıyor. Yoshino 3.56'lık bir sayı yakalamış set başına. %35'lik bir atak yüzdesi var. Wada ve Yoshino Red Rockets'ta oynuyorlar Japonya'da. Geçen senenin Japonya Ligi'ndeki en iyi smaçörü Yoshino'ydu. Ama Yoshino da sahanın içinde zaman zaman aksayabilen bir oyuncu. Özellikle servis karşılama kısmında diğer oyunculara göre biraz daha düşük. Onu bu maçta zorlayabiliriz. Shimamura bu takımın önemli oyuncularından biri. Orta oyuncu. 2.38'lik bir set başına sayısı var. %50'lik bir atak yüzdesi var. Bu takımın en yüksek yüzdeli atak yapan oyuncusu. Ve Shimamura da bu sene Kore'ye transfer oldu. Yani 15 yıl Red Rockets'ta oynadıktan sonra bu sene iPapers'a Kore'ye, Güney Kore'ye transfer oldu. Yurt dışında oynayacak. Geçen sene ligde en iyi orta oyuncu seçildi.
Ve bir sürü ödül aldı Japonya Ligi'nde. Yani önemli bir oyuncu, bu takımın önemli bir oyuncusu. Aynı zamanda takımın en uzun oyuncusu 1.82 olması lazım. Evet, şimdi gelelim iki takımın karşılaştırmasına. İki takımın karşılaştırması, takımların oyuncu başına aldığı sayıların karşılaştırması ve burada VNL'i de işin içine katmak istedim. VNL'deki ortalamalar nasıldı, Dünya Şampiyonası'nda ortalamalar nasıl devam ediyor diye. İsterseniz ona bir bakalım. Evet, burada set başına oyuncu kaynaklı sayılarda Dünya Şampiyonası'nda Türkiye 20, Japonya ise 17.65 sayı almış. Bu sayı neredeyse önündeyiz. Bu çok ciddi bir rakam. Bu da zaten bizim üstünlüğümüzü ortaya koyuyor. Fakat VNL'de çok farklı bir tablo vardı. VNL'de Japonya'nın 18.45 set başına aldığı sayı var. Oyuncu kaynaklı. VNL'de Türkiye'nin aldığı sayı 17.02. Neredeyse 1,5 sayı üstümüzdelerdi. Biz şimdi 2,5 sayı üstüne çıktık Japonya'nın Dünya Şampiyonası. Bu 20 rakamı çok önemli bir rakam arkadaşlar. Set başına bir takımın 20 sayı kendi başına alması demek çok büyük bir rakam. Gerçekten. Maçın büyük bölümünü zaten kendi başına alıyorsunuz demek. Gerisi rakibin hatalarına kalıyor. Set başına atak sayısında 15-18 almışız. Japonya 15-30 almış. Bizden en fazla aldıkları tek nokta burası çünkü başka sayı kaynağı yok Japonya'nın. Blokta sadece bir sayı almış set başına takım olarak. Biz 3.43 almışız. Arada dağlar kadar fark var. Yani ben hep söylüyorum, bu takım blok takımı, bu takım blokla rakibi üstünlük kurabilecek bir takım ki bugün Amerika Birleşik Devletleri karşısında bunu çok iyi bir şekilde gösterdik. Yani ben de açıkçası çok rahatladım çünkü bu takım blok yaparak var olabilir. O potansiyeli var. Çok uzun bir takım ve blok iyi olan oyunculardan kurulu. Bugün de bunu gösterdi takımımız. Yani Japonya'ya karşı en büyük avantajlarımızdan biri file üzerinde özellikle blok olacak. Set başına servis sayısında biz 1.37, onlar 1.35 almış Dünya Şampiyonası'nda. VNL'le şu andaki gelişimimiz gözle görülüyor. Yani VNL'de 17.02 sayı alırken oyuncu kaynaklı şimdi 20 sayı alıyoruz. 3 sayı fark var arada. Set başı atak sayımız 13.48 iken 15.18'e çıkmış. Blok 2.75 iken 3.43'e çıkmış. Servis 1.31 iken 1.37'ye çıkmış. Yani Japonya'da neredeyse bütün şeylerde geriye düşmüş aldığı sayılarda. Yani zaten en başından beri söylüyorum, Japonya VNL'deki gibi oynuyor ve hata sayısı da çok daha fazla VNL'e göre. Bu da bizim için bence bir avantaj olacak diye düşünüyorum bu maçta. Onun dışında şimdi gelelim, bir tane daha analizimiz var. Bu da hem oyuncuları pozisyonlarını görelim hem de oyuncu bazlı sayılarla takımın aldığı sayıları birlikte görebilelim diye hazırladığım bir tane analiz. Ya bunları kafanızı karıştırmak için yapmıyorum ama durdurarak da izleyebilirsiniz videoyu biraz daha iyi anlayabilmek için. Bizim üstün olduğumuzu gösteren rakamları birazcık daha önünüze getirmeye çalışıyorum. Hem oyuncu sayılarımız burada hem de bizim hem de Japonya'nın oyuncuların aldığı sayılar. Karşılıklı set başına alınan sayılar da burada. Biz 20 sayı, onlar 17.65. Yani baktığınız zaman orta oyuncuların aldığı sayılar Japonya'da 4'ün biraz üzerinde. Bizim takıma baktığımız zaman 6.50.
Yani iki sayı, 2,5 sayı neredeyse fazla almışız orta oyuncularla. Bu bizim çok üstün olduğumuz bir nokta bu maçta. Smaçörlere baktığımız zaman, yani ben ilkini koydum buraya bu performansla bence ilkini oynatabilir koç bu maçta. Şu ana kadarki rakamlara baktığımız zaman da en verimli oynayan smaçörümüz İlkin gözüküyor. Çok fazla oynamasa da bu maçta da son sette bence biraz bunu gösterdi. Yani Hande'yi de oynatabilir, Yaprağı da oynatabilir tabii ki koç ama ben şu anda ilkini koydum sahaya. 3.80'lik bir set başı sayısı var. En çok sayı alan smaçörlerden biri gibi gözüküyor. Atak yüzdesi de bütün smaçörlerden Ebrar hariç daha önde gözüküyor. Ebrar 4.38 almış. 7 neredeyse 8 sayılık bir smaçör katkısı var. Geldiğimiz zaman Japonya'ya 8.5 sayı bir smaçör katkısı var. Smaçörler takımın büyük yükünü taşıyorlar. Orta oyunculardan çok fazla sayı alamadıkları için burada smaçörlerin ciddi bir sayı yükü var. Yani 5 sayı yakın bir sayıyla Ishikawa da takımın bence sayı yükünü, ataktaki yükünü çekiyor ve önemli toplarda çok fazla setin önemli noktalarında çok fazla pas alıyor. Wada pasör çaprazı 4.33 almış, %37 ile atak. Vargas 6.06 ve %49 ile atak. Yani çok ciddi bir yüzde farkımız var zaten. Bütün pozisyonlarda yüzde olarak çok daha yüksek yüzdeyle oynuyoruz. Ama Japonya'nın yüzdesinin bu kadar düşük olup buralara gelebilmesinin nedeni de defansta topu çıkartıyor, bir daha atak yapıyor. Karşı taraf atak yapıyor, çıkartıyor, bir daha atak. Daha fazla atak yaptığı için yani birincide öldüremeyip ikincide, üçüncüde topu öldürebildiği için de atak yüzdesi düşüyor ama sayının kaynağı sonuçta yine atak oluyor. O yüzden set başı kaynakta atak yüksek ama yüzdeler daha düşük oluyor Japonya'nın. Burada bizim takımımızın üstün olduğu noktalardan biri de yani şurada görselde de bence çok net <laughs> görebilirsiniz. Yani Ebrar bloğun ne kadar üzerinde, pasör çaprazının yani neredeyse bir top üzerinden topa vuruyor ki en yukarıdaki noktada da değil şu anda Ebrar belki de. Yani bu bence maçın özeti şu anda şu gördüğünüz fotoğraf. Biz bu yüksekliğimizi mutlaka kullanmamız gerekiyor bu maçta. Aynı şekilde burada da Yaprak, yani bloğun yüksekliğine baktığımız zaman burada da pasör var. Yani çok alçak bir blok. Akıllı atakla bu blokları bence geçip oyunun kontrolünü sağlayabilir. Bu maçta neler yapmamız lazım? Bence en önemli konumuz bu. Bir, ortadan atak bu maçta çok önemli. Orta oyuncularla yapacağımız atak çok önemli. Çünkü o topun defansı çok daha zor ve bizim orta oyuncularımızın atak yüzdesi çok daha yüksek. Yani biraz önce gördüğünüz atak yüzdelerini tekrar istiyorsanız koyayım ortaya. Yani burada Eda'nın %69, Zehra'nın %54'lük bir atak yüzdesi var. Cep Kısalı'nın %46'lık bir atak yüzdesi var.
Yani gerçekten çok yüksek bir yüzdeyle ortadan hücum ediyoruz. Zaten o potansiyelimiz de var. Mümkün olduğu kadar, oynayabildiğimiz kadar ortadan fazla atak yapmamız lazım. Orta oyunculardan Aide'nin boyu 1.81, Shimamura'nın boyu 1.82. Yani biz fiziksel olarak çok ciddi bir üstünlüğe sahip. Yani bu üstünlüğü mutlaka kullanmamız lazım. En rahat kullanacağımız noktalardan biri de orta atak. Yani çünkü ortada kısa bir oyuncunun oynaması o birebir blokta işi çok zorlaştırır. Eda gibi usta topu yönlendiren bir atakçıyla, Zehra gibi daha yukarıdan atak yapabilen bir orta atakçıyla biz bu oyunu fazlasıyla kontrol etmeyi sağlayabiliriz orta ataklarımızla. O yüzden oynayabildiğimiz kadar fazla bence ortayla oynamamız gerekiyor diye düşünüyorum bu maçta. Eğer izlediyseniz Hollanda maçını, Hollanda-Japonya maçında ne kadar çok ortadan atak yaptı Hollanda ve maça ortak oldu. Birçok topa dokunamadılar. Timmermans yani maçın yıldızı oldu. O kadar çok top aldı ki ortadan neredeyse hiçbir topa dokunamadı Japonlar. Eline bile değmedi orta oyuncuların. Çok nadiren topa dokunabilirler. Çünkü çok kısa kalıyorlar ortada. Bunun üstüne gitmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Diğer önemli bir nokta oyun yavaşladığında özellikle blok defanstaki oyunum. Oyun yavaşladığı zaman çok yüksek değiller. Banta çok yakın vuruyorlar. Atakları filenin çok az üstünden geçiyor. Bizim mutlaka sabırlı geç ve ellerimizi düzgün tutarak bir alan kapatmamız ve mümkün olduğunca az blok alt vermemiz ve mümkün olduğunca az plase düşürmemiz gerekiyor. Bu oyunun bence yine kilit noktası. Eğer bunu yapmayı başarırsak oyunu kontrol etme ihtimalimiz artar. Özellikle attığımız servislerle rakibin topu birazcık açık karşılamasını sağladığımız zaman işte o zaman blok defansı iyi kullanmamız gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaptığımız gibi, şimdi Amerika çok çok daha yukarıdan vuruyor. Biz de çok yukarıya çıkıyoruz ama Japonya'ya karşı oynarken inanın o kadar fazla yukarıya çıkmamıza gerek kalmayacak diye düşünüyorum. Çünkü Japon takımındaki oyuncuların fiziksel özellikleriyle Amerika takımındaki oyuncuların fiziksel özellikleri arasında çok büyük fark var. Mutlaka bunu kullanmamız lazım. Bu üstünlüğümüzü kullanmamız lazım diye düşünüyorum. Topu öldüremedikleri zaman topu çok iyi kullanıyorlar. Oyuncuların elleri çok iyi atakta. Yani smaç plase vuruyor, plase atıyor doğru yere. Mutlaka o toplarda hazırlıklı olup sabırla oynamamız lazım. Cumartesi günkü maçın önemli noktalarından biri de sabır. Mutlaka sabırlı oynamamız lazım. Sayıyı almak için acele etmememiz lazım. Çünkü Japonya'nın tuzağı bu. Yani öldüremese bile blok defansta öyle bir mücadeleyle oynuyorlar ki top kötü geliyor kullanıyor. Top kötü geliyor akıllı kullanıyor. Yani rakip takımı hata yaptırana kadar zorluyorlar. Yani bunu da Hollanda maçında gördük. Özellikle son sette, 5. sette nasıl rakibi hataya zorladılar ve hata yaptırmayı başardılar. Bu tuzağa düşmememiz lazım. Top kötü geldiği zaman bizim de sabırla oynamamız lazım. Bazı toplarda risk almadan oynamamız lazım. İşin başka bir noktası da atakta akıllı oynamamız lazım. Rakibin değiştirebileceği hiçbir şey yok sahada. Hiçbir B planı bence yok takımın.
Sadece bir oyunları var. Onu oynarlarsa var olabilirler. Onu oynamazlarsa var olma ihtimali yok takımın. O yüzden bizim bunu bilerek çok akıllı oynamamız lazım. Çünkü çok kısa oyunculardan kurulu bir takım. Ve blokta ne yapabilecekleri çok ciddi soru işareti. Yani pasör 1.71. Takımın en iyi oyuncusu Ishikawa 1.74. Diğer Yoshino, diğer smaçörleri 1.78. Orta oyuncular 1.81, 1.82. Pasör çaprazı 1.74. Yani o kadar kısa bir takıma karşı oynuyoruz ki bunu mutlaka değerlendirmemiz lazım. Yani biz iyi bir takımız. Mutlaka rakibin eksiklerini değerlendirerek akıllı bir şekilde, özellikle atakta akıllı bir şekilde oynamaya ihtiyacımız var bu maçta. Eğer bunu başarırsak beklediğimizden de daha rahat bir galibiyet elde edebiliriz. Çünkü biz VNL'den çok daha farklı durumdayız. Hem atak ritmi olarak, hem blok ritmi olarak, hem sahanın içinde defansta topu dokunuş olarak çok çok daha farklı durumdayız. Bunu unutmamak gerekiyor. Takımın da kendine güvenerek oynaması gerekiyor bence. Başka bir konu, servis karşılamada bence Yoshino zaman zaman sıkıntı yaşayan bir oyuncu. Mutlaka onu zorlamamız lazım sahanın içinde. Hollanda bunu başardı ve Yoshino'yu dışarıya almak zorunda kaldı Koç Ferhat Akbaş. Mutlaka onun üzerine gitmemiz lazım diye düşünüyorum. Eğer Ishikawa atakta çok iyi oynarsa arada önüne kısa servis atıp, çünkü kısa bir oyuncu ne kadar hızlı da hareket edebilse sıçramak için, kuvvetli girebilmek için biraz enerjiye ihtiyacı var. Geriden gelmeye ihtiyacı var. Biraz öne gittiği zaman tekrar geriye açılıp geldiğinde aynı enerjiyle her zaman gelemiyor. Mutlaka zaman zaman onun önüne de atmayı düşünebiliriz bence oyunun içinde. Özellikle uzun ve yüksek geriye attığımız servislerde kısa oyuncular genelde zorlanırlar. Yani biraz daha filenin üzerinden ve arka çizgiye düşecek toplar Japon takımını genelde zorluyor. Bunu da diğer maçlarda da bu servis atıldığı zaman gördük. Bizim için bence çok farklı bir maç olacak VNL'den diye düşünüyorum. Takımımız çok daha iyi durumda. Umuyorum ki bu maçı iyi bir oyunla kazanabileceğiz ve finalde Brezilya İtalya maçının galibiyle oynayacağız. Ben en başından beri söylüyorum. Yolumuz çok iyi. Yani ayarlasak bu kadar güzel kura olur. Bunu değerlendirebiliriz diye. Takımımız da şu ana kadar bunu çok iyi değerlendirdi. Eline gelen fırsatın bence herkes çok farkında. O bilinçli oynuyorlar. Bunu sürdürmemiz lazım. Bir tane hoşuma gitmeyen şey var. Zaman zaman takım çok çabuk panik oluyor. Yani burada koç da bence biraz panik gözüküyor. Onun paniği de takıma yansıyor. Bazı oyuncular çok çabuk paniğe giriyorlar sahanın içinde. Yani Eda'nın gelmesi takımı biraz daha sakinleştiriyor. Genelde Eda sahanın dışındayken zaten bu paniklerde yaşanıyor. 3 pozisyon arkada libero öyle değiştiği zaman yaşanıyor. Biraz daha sakin kalmamız lazım. Biz bu takımı nerede oynarsak oynayalım, istersek Tayland'da oynayalım, istersek Japonya'da oynayalım, istersek Mars'ta oynayalım, bu takımı yeneriz.
Ya bu takımın bence kafasında bunun oturması lazım, bizim kızlarımızın kafasında. Eğer bunu kafalarında oturturlarsa bu maçtan hiç problem yaşamadan çıkıp finale geleceğimizi düşünüyorum. Hem madalyayı garantileme hem de dünya şampiyonu olma fırsatı ayağımıza gelecektir diye düşünüyorum. Ki en başından beri yine söylediğim bir şey var. İtalya'yı yenersek bir tek biz yenebiliriz. Bizim dışımızda İtalya'yı yenebilecek takım yok diye. Ve İtalya takımında da bence önemli eksiklikler var. Şu anda belki zamanı değil konuşmak için ama yani smaçör pozisyondaki oyunculardan yeterince verim alamadıklarını düşünüyorum. Bu da finalde inşallah oraya çıkarsak bizim için farklı bir maçın gelişmesine sebep olabilir diye düşünüyorum. Evet, eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basınız. Bu bizi öne çıkaracak. Diğer bir konuda abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Katıl üyesi olup kanalımıza destek olabilirsiniz. Eğer bu videoların devamını istiyorsanız. Umuyorum Japonya maçından sonra mutlu bir şekilde Merkez Voleybol programında Mehmet Sevinç'le beraber karşınızda oluruz. Bu zaferi kutlamasını hep beraber yaparız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.